Bir kadar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox bölüm 6 part 1 ile karşınızdayız.
6.
Broken Story 2'de oynayacağız. Şimdi ben kameramı açacağım. Kameramı açacağım şimdi. Doğukan tableti kırılmıştı. Ben bölüm 1'de bahsetmiştim. Stickman videoları da gelecek. O muhtemelen 30 Ekim'de gelecek.
Ve şu an benim telefonum var elimde.
Arkadaşlar Doğukan telefonu var.
Göstereyim.
Doğukan tableti kırılmıştı. Yine Stickman bölüm. Ay, boş verin.
Mr. Best.
Şimdi başlayalım.
Mr.
Şu otobüse binelim.
Hangi?
Şu gel.
Geliyorum. Zıpla.
Saydoğan ben buna bakmamıştım. Çocuklara güncelleme geldi mi?
Yok, çocuklara güncelleme falan gelmedi. Çocuk. Aa lan. Diğer yere baksana. 2 saat. 2000 tane şey vardı.
Bizimkiler gelsin. Ben arkadaşlar şeyim. Can dolduranım. Doğukan da dövüşçü. Biz aynı odada kalacağız. Doğukan'ı ben koruyacağım. O beni koruyacak. Ben ona güzel ben de kendime yiyecekler alacağım. Doğukan'ı da falan filan gidecek. Sığdırabildiğimiz kadar anam. Sığdırabildiğimiz kadar sığdıracağız.
Ve bu arada Ahmet gitmek üzereyiz şu an.
Sana
Otobüste olmak üzere.
evet arkadaşlar 15 dakika.
Ve gidiyoruz.
Yes!
Ben gidiyorum, bay bay.
Biz Roblox ya boş verin.
Gitme buradan.
Şimdi biz arkadaşlar neden böyle?
Gitme buradan.
Ben elimle tutacağım. Şimdi
Ve şu an oyunumuz donuyor ve Breaking Story 2 yani.
abi bunları Türkler mi yaptı?
Evet, Türkler yaptı, açıklamasına bak görüyorsun.
Ha, logosundan belli. Altta bir Türk bayrağı var.
Niye arkadaşlar Breaking Story 2 yaptılar?
Vay.
Türkler.
Türklerin aynı.
Hı? Niye yaptılar?
Nasıl başlayacağız?
Şimdi biz şu an buradayız. Niye mi?
Düz mü gideceğiz?
Evet, böyle düz gideceğiz.
Abi ben yürüyemiyoruz bir saniye.
Evet, şu an böyle yürüyoruz.
Ben şu
Çünkü çok az canımız kaldı. Hatırladın mı sondan?
evet, çok az canımız kalmıştı. Sığınağa ihtiyacımız.
<coughs> Bak.
Aa bak Türkçe belki bir yer vardır. Don geliyor mu?
Evet geliyorum, tam arkandayım.
Ben biraz seni bekliyor hocam. Sığınak nerede?
Bak şimdi ekran kararıyor. Yanda sığınak var.
Şurası mı?
Hı hı.
Abi çok abi yürümüyor.
Abi niye oradasın lan? Dolu yağıyor. İçeriye gireceğiz. Bu oyunun gizemleri de var.
Abi kaç dakika sürüyor normalde bu?
Bu normalde oho 1 saat 2 saat sürüyor.
O zaman 5-6 part olur mu?
Yani 1 saat 2 saat sürmüyor da 1,5 saat falan sürüyor.
Abi o zaman 7-8 part.
Şaka yaptım, 28 dakika falan sürüyor bu.
Ne? O zaman 2 part olur bu.
Evet, 2 saat olur.
Ama ne kadar şakacıyım. Bak buradan gitmeyecek.
Arkadaşlar çok zor diyorlar. Buradan mı gideceğiz?
Evet abim. Evet şimdi.
Çok zor.
Buraya geleceksin. Şimdi ayaklanacaksın bir anda. Artık normalce yürüyebiliyoruz.
Hele şükür. Şimdi ne yapacağız?
Şuraya gel, yukarı gel. Birazdan burası açılacak.
Tamam ben geliyorum.
Gel yanıma.
Geldim.
Burası birazdan açılacak. Bak dövüşme şeyi de.
Doğan bir de karardı benim ekrandır.
Ve ekran açılıyor. Ve bak yana bak, yana bak. Amcamız var. Ve burası da askerlerinin bir yeri.
Gizli kötülük villanın üstü.
Gizli kötülük villayın istiyor.
Tabii biz en son Burak'ın Story'de en son savaştan dövüştükten sonra gerçekten onları bizim evlerin yakında böyle bir yer var mıydı?
Ve evet vardı.
Aa, adamlar kumar oynuyor.
Evet böyle bir yer vardı. Bak Breaking 2 diyor.
Burak'ın. Oğlum nasıl yapmış ki Türkler? Bunu Amerikanlar yaptı diye biliyorum.
Yok bunu Türkler yaptı.
Aferin lan Türkler. Lan Türküz. Nereye, nasıl gideceğiz şimdi? Şöyle mi gideceğiz?
Bak orada bir süper solunu açıldı.
Şimdi nereye gideceğiz?
Ahmet burada eğer Bloxburg içersen hızlanıyorsun.
Bedava alıyoruz değil mi? Herkes alabiliyor.
Bak bedavaya bak. Şuna bak.
Aa.
Mutfakta var, mutfakta.
Biliyorum mutfaktayım. Aa Mehmet.
Bak onu bir iç, hızlanıyorsun.
Aa. Arkadaşlar say Mehmet ben Beşiktaşlıyım. Ben bu şey aldım ben.
Kaldır.
Neredeyiz sen? Ben de geliyorum. Kaslanıyor muyuz gerçekten böyle?
<coughs> Evet kaslanıyoruz.
Kas dur.
Git şuraya, git git. Otur bak.
Lan nasıl yapacağız?
Basıyorsun işte.
Evet.
Bunlar bizim kasımızı güçlendiriyor. Çünkü sonra sikrimeriyle böyle hep dövüşeceğiz.
Bir bitirince oluyor mu yani?
Hı.
Abi çok heyecanlıyım.
Ama bunun sonu inanılmaz zor. Sonuna kadar gidemeyiz.
Abi bitiremeyebiliriz. Dalga geçmeyin. Lütfen. Biz Roblox cahiliyiz biraz.
Ama çünkü oyun çok zor. Ve biz daha bir çocuğuz.
Arkadaşlar yani say arkadaşlar Roblox 5'te de söylemiştim. 130 160 izlenmeye ulaşmışız. Çok teşekkürler. Abonemiz 4 ama.
Burada da hız yapıyoruz bak şöyle.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sen oldun mu? Sen biraz şeyde mi yapıyorsun?
Hı-hı.
Ben şimdi buraya geleceğim.
Burada hızlanacağız.
Seviye 2'deyim. Seviye 2 yapayım mı?
Yap ya. Buna tam 4 hız olmamız lazım. 4.
4 seviye yapacağım mı?
4.
Oğlum ya çok uzun sürer böyle.
Tek bunlardan yapmayacağız. Birazdan burası kapanacak. Ve kapanmadan hemen koşmamız lazım.
Bakalım ben çıkacağım bundan.
Niye?
Çıkacağım ben. Bir seviye iyi zaten. Sen kaç seviye yaptın?
Ben şu an benim seviyem ki.
Ben koşuda yürüyorum.
Koşuda yürü biraz.
Koşu daha iyi bence.
Hı hı. Koşuda şöyle yeşil yerler olacak. Çıkacak. <coughs>
Senin kasların. Aa, biz Doğukan aynıyız neredeyse.
Hadi.
Doğukan yenilir. Ben yenilirsem kötü.
Çünkü senin noklaman var, şeyin var yani. Levyen var. Levyen seni korur.
Levyem koru. Aga ben sadece şeyim ha. Ben Doğukan'ı korumaya benim ihtiyacım yoksa oda. Oda var mı hakikaten burada?
Ne?
Oda falan.
O da var var. Ama burada uyuyamıyoruz. Ne var biliyor musun? Burada böyle sopa alabiliyorsun.
Sen kaç seviyesin?
Ben şu an koşuda iki.
Ben bir. A 9 hemen çıkmamız lazım. Hemen çık çık.
Çabuk. Çık.
Çık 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 ben çıktım.
Ve şimdi burası kapanıyor.
Bakayım.
Spor salonu kapanıyor şimdi.
Aa, boş ver ya, güçlüyüz şu an değil mi?
Evet.
Bir seviye koşu yaptım, iyi değil mi?
Deni. Bak. Lider'in bir deni.
Leri kaçmış mı?
Hayır. Larry'i biz. Evet, Larry kaçtı. Bizim kaçtığımızı görmüşler.
Uzadı benim bakışım.
Ama ve sen nasıl bakıyorsun öyle lan? Bizi görmüşler. Ve buraya bir tane pusu kurmuşlar. Arkaya bak.
Eyvah sıçtık.
Arkaya bak.
Onlar da <laughs> Yemin et.
İşte bu sonda çıkıyor. Ve bu Scary Mary.
Kız mı oldu bu?
Evet. Bu onun sevgilisi.
<laughs> Oyun daha saçma ya.
Evet. Şimdi bütün elektrikleri kesecek.
Şimdi 45 saniye ne yapacağız biz?
Dalga bir geliyor.
Ne yapacağız?
Dövüşeceğiz.
Sıçtık.
Boku yedim bak.
Şey daha kapanmadı burası.
Şimdi kapanacak.
Hemen kaldırıyorum.
Kaldır.
Biraz daha kaldırayım değil mi?
Birazcık daha kaldırak lan. Birazcık güçlenerek Scary Larry'i yenmemiz lazım. Kapanıyor! Kapanıyor! Kaç!
Ananı çıktık.
Çıktık. Oh, oh.
İyiyiz, güçlüyüz şu an.
Güçlüyüz, güçlüyüz. Senin iki gücün var, benim de. Hı, ikisi de aynı.
Aslında abi gel.
Bak bunu iç, hızlanıyorsun. Bunu içtikten sonra hızlanıyorsun.
İyi iyi. İç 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 iç. İçtim abi.
Bak nasıl hızlandın.
Ay şimdi sıç ananı.
Aa, şimdi sıçtık.
Canım. Şu an can basacağım sana, merak etme canım. Ana oyun şu an çok kötü.
Oyun şu an çok kötü kasıyor lan.
Oyun iki dalga iki de sıçacağız o zaman biz.
Dalga 2'de sıçtık.
Abi biz bir saniyede parayı bana ver.
Parayı ben alacağım. Ben aldım bile. Uncle Pete burada.
Para var.
Koş. Koş şuraya koş.
Aldım ben.
Koş.
Para var yerde. Aldım. 10 param var. İyi iş.
Daha çok para kazanacağız değil mi?
Koş koş koş.
Nereye?
Spor salonu tekrar açıldı. Koş. Elektrik.
En az ne kadar yapacağız?
En az bir 4 güç yapacağız. 4 de hız yapacağız. <clears throat> Dalga bir tamamlandı. Daha 2 var, 3 var.
Benimki kaldırmıyor lan. Ha ben yapmayı unutmuşum. Doğukan beni biraz bekle, ben biraz daha.
Oğlum sen benden daha fazlasın.
Boş ver.
Alt kat açıldı var ya, alt katta inanılmaz güçlü şeyler veriyorlar.
Boş yok. Sen kaç tane var?
2. Ay 10.
Ay.
Senin ben ya.
Elektrikler mi kesilecek?
Hayır.
Bire.
Reklam. Reklam yapmayı bırakır mısınız?
Tam biz abi çalışacağım galiba.
Hala çalış oğlum. Aha. Dövüş alanı.
Çalışacağız.
Dövüş alanına gidiyorum ben.
Bir arkadaş dur ben.
Dövüş alanına giden bak.
Dövüş alanında daha mı güçlüyüz?
Evet, dövüş alanında ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Para veriyor. Bayağı para kazanıyor dövüş alanı.
Ve daha güçlüyüz.
Evet. Daha güçleniyoruz. Verilen paraları. Bu da bir güç. Tek atıyoruz adamlara.
Ben de geleyim mi?
Gel lan gel. Adam.
Ben para alıyorum yerdekileri.
Al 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 al.
Aldım. Al şunu. Abi yerdeki parayı alamıyorum. Dokunuyorum dokunuyorum olmuyor.
Hayır dokunmayacaksın. Üstüne basacaksın. Yeni güncelleme de işte bu.
Abi geliyor. Dur. Ben üstüne basayım.
Allah Allah, canım birazcık az kaldı.
Al bastım ben. Ha basacak mıyız?
Basmayacağız. Üstüne dokunacağız.
Abi bu ne? Abi gelme.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Abi ben çok kötü oldum. Abi ben...
Ölmek üzereyim. Ahmet.
Doğancı gel.
Ahmet canım az kaldı. Canım inanılmaz az kaldı.
Abi ben herkese bastım.
Lan açın lan.
Ben 40'ım. Neredeyiz?
İkinci dalgaya geçersek ben ölüyorum.
Bakayım senin. Çabuk gel. Gel bebeğim sen benim yanıma. Basayım.
Var lan, bas var. Bas biraz. Öyle değil. Benim üstüme tıkla.
Bas.
Üstüme tıkla.
Tıkladım. Tıklıyorum. Birazdan sayı part 1 bitecek. Çok üzücü değil mi bebeğim?
Tıkla tıkla.
Gelmiyor mu sana?
Gelmiyor lan. Dur ben yapayım.
Dalgıdes. Abi nasıl olacak? Ya Doğukan yapma. Görünmüyor kamera. Allah Allah.
Tamam.
Sen yukarı çık olmaz mı?
Ben yukarı çıkarsam götürürüm.
Neden?
Çünkü canım inanılmaz iksiz azalır bizi.
Benim 40 liram var. Ben 40 liraya
En iyisi ben dükkana gideyim lan.
ne alabilirim?
Benim 120 liram var.
Yemin.
Cips mi alayım? En iyi. İki tane, ben bir tane cips alacağım. Nereye alamıyorum?
Sana kafadan geliyor.
Nasıl?
Kafadan.
Gelmedi bana bir şey.
Belki. Hiçbir şey gelmedi.
O bana bir şey gelmediyse aa, elma geldi.
Şu an bütün hepsini yedim şu an.
O benim de canım az kaldı. Yiyeceğim ben.
Ye biraz. Benim canım şu an senden daha az.
Bakayım.
Keşke biraz daha. Tamam biraz daha dövüşek.
Biraz daha dövüşek en iyisi. Para abi benim 15 liram vardı.
Paraları çalak paraları.
Paraları çalmak en iyisi. Gel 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 gel.
Yaklaşma yaklaşma. Ya hocam ya.
Oh. Ben üstüne şundan üstünden geçeyim abi benim canım. Öleceğim. Öldüm ben bile.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Ben kaçmaktan başka benim işim yok çünkü ben öleceğim. Paralar, paralar, paralar.
Paraları çabuk al. Lan kaç.
Kaç kaç. Ananı. Ananı kaç. Kaç. Bir arkadaşlar bölüm part 1 birazdan bitecek. Abi benim yaralarıma bak, 75 liram. İyi mi? 75 liraya. Enerji içeceği nasıl?
Enerji içeceği para veriyor.
Stok 13, stok 4. Bunlar ne böyle nadir epik efsanevi?
Onlar.
Abi ben abi şunlardan basıyorum ben.
Elma benim. Yes yes. Çabuk al. Çabuk ver.
Ne?
Çabuk ver lan. Lan ver lan. Lan o benim lan. Bana
Benim bir tane enerji içeceğim bir tane de.
Dalga iki geliyor. Kaç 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 kaç.
Ananı! Ben yukarı çıkacağım. Abi ben elmaları yiyeceğim benim.
Ben yukarı kaçıyorum, bay bay.
Abi
Bay bay.
benim canım aşırı az.
Bay bay.
Benim canım aşırı az.
Bay bay, ben yokum ki.
Benim canım çok az, bir bak.
Benim de az lan. Ha canımız eşitmiş.
Arkadaşlar şimdi part 1 bitecek. Hemen part 2'yi çekeceğiz zaten. Part 2 birazdan gelecek. Görüşürüz.
Görüşürüz.